on ikinci arketip, şifacı, sınırsız birliğe ruhsal kapı açan vizyoner, kuzey düğümü balık ve güney düğümü başaktır. Şifacı arketip, günlük detaylar ile sınırsız ruhsal akışı birleştirir. Güney düğümü başak, eleştirisel detaycılığı aşırı vurgu yaparken, kuzey düğümü balık, evrensel birliğe şifa enerjisi açar. Can alıcı nokta, gerçeküstü deneyimleri günlük ritüellere entegre edebilmektir. Pratik öneri olarak, her sabah uyandığınızda, bugün nasıl bir şifa kanalı olacağım diye sorup, basit bir niyetle güne başlayın. Gün boyunca her yardım anında bu niyeti sessizce tekrarlamak, hem kendinizi hem de çevrenizdekileri dönüştüren bir enerji yaratır. Bu derinlemesine yolculukta on iki arketipi hem teoride hem de pratikte keşfettiniz ve şimdi her gün kuzey düğümünüzün rehberliğinde farkındalık pratiğinizi ve ritüellerinizi hayata geçirme zamanı. Haritanızdaki arketipi yorumlara yazarak bizlerle paylaşın.